Efendim saygılar sevgiler efendim, günaydınlar. Şu anda saat sabahın altı buçuğu. Ee, sesimden dolayı kusura bakmayın, fazla sesli konuşamıyorum. İnsanlar uyuyor ama bu videoyu on ikiye yetiştirmem gerekiyor. Ee, üç tane leak geldi arkadaşlar. Dafuq'tan dün gece üç tane leak geldi. Şimdi sizinle beraber onları izleyeceğiz. Ee, hiç uzatmıyorum. Buyursunlar, keyifli seyirler diliyoruz. Evet, leak bu. Ama bundan bahsetmeden önce e, size e, toplulukta paylaştığım leak'i hatırlıyorsunuz. O leak de akşam geldi biliyorsunuz. E, o leak'te sağ altta bir tane not yazıyor. En kaba çevirisiyle korkunç düşmana karşı e, birleşme. En kaba çevirisiyle, tabii öyle değil de en kaba çevirisiyle korkunç düşmana karşı birleşme. Yani bunu daha önce de e, söylemiştik. Bunu en başta söylemiştik. Daha önce yaptığımız teori videolarında söylemiştik arkadaşlar. Astrolarla savaşmak için e, Skibi ve bizim birlik tarafı birleşme yapabilir. G-Man bunu istiyor ama yaptıklarından dolayı bizimkiler buna bir türlü yaklaşamıyor. Titan T V özellikle hiç yaklaşmıyor falan filan. Ama dediğim gibi bu olacak gibi görünüyor. Şimdi burada ilk ligde e, karşımızda bu var. Astro büyük bir ihtimalle. Ya da normal mi? Normal Skibi olma ihtimali de var. Sanki kafasında böyle bir kask, hani şöyle bir yuvarlak kask tarzında bir şey var, bilmiyorum. Ee, arada sırada şöyle kameraya bakıyorum da donuyor mu diye. Üç kere dondu, bu üçüncü başlatışım videoyu. Ee, bir savaş alanı, arka tarafta ateşler ve ateşin içinden çıkan bir bıdık görünüyor. Oldukça keyifli. Bakın çenesinin altında şöyle bir zırhı, zırhın devamı var. Sanki maske var, maske açılmış ve önündekine bakıp gülüyor. Kime bakıyor bilmiyoruz. Normal tuvalet mi, Astro mu, bunu da bilmiyoruz. yüzde elli elli vereceğim buna. Çünkü suratı astrolara benzemiyor. Çünkü astrolar kendilerinden daha bir emin, daha bir şey ve çoğunun yüzünde maske var ve e, çok ciddi tipleri var. Hani bunları genellikle skibilerde görüyoruz. E, normal skibilerde görüyoruz. Yani astrolarda değil de normal skibilerde görüyoruz. yüzde elli elli ihtimal vereceğim. Yanılma payım her zaman vardır. E, bunu böylece geçelim. İkinci lige geldiğimiz zaman burada Dafuq, bu arada part birli olarak geliyor. Burada Dafuq gördüğünüz üzere E, sandalye koltuk detayını tekrar bizlere verdi. Hani bu koltuk e, yetmiş beşinci bölümde e, üç yerde, çok kritik üç yerde karşımıza çıktı biliyorsunuz. E, bu koltuğun önemi gerçekten büyük. Ya temsil ettiği şey açısından büyük ya da o koltuğun üzerinde ve oturan ve görünmeyen bizi biri gerçekten de bizi izliyor olabilir. E, bu kim? Dafuq diyebiliriz, yani Secret Agent diyebiliriz ama neden buna ihtiyaç duyulsun ki? yetmiş beşinci bölüme gelene kadar pek çok yerde karşımıza çıktı ve hiçbir zaman e, böyle görünmez olma ihtimalini yaşamadı. Yani görünmez olmaya ihtiyaç duymadı ki böyle çevirsem daha doğru olacaktır. yetmiş beşinci bölüme gelene kadar çoğu yerde gördük. Kah Çok zor gördük, kah çok önde ve kendini rahat bir şekilde gösterir şekilde gördük. Ama bir şekilde onu gördük ve gizlenmiyordu. Yani saklanmıyordu, görünmez değildi. Her şekilde ne kadar gizlenmiş olursa olsun, yani köşelerden bakıyor ya da ne kadar göz önünde olursa olsun her şekilde onu görmeyi başardık. Aa, neden yetmiş beşinci bölümde koltuğun üzerinde görünmez bir şekilde bizi izlesin ki sorusu akla geliyor. Ben burada tekrar şöyle bir kamerayı kontrol edeyim. Ben burada e, başka bir şey üzerinde duracağım. Tabii bu şeyin ne olduğunu da bilmiyorum. Tek ajan, secret agent mı? Tek gizli şey o mu? Onun arkasından iş çevirenler olacak mı? Acaba daha önce daha önce görmediğimiz ve bilmediğimiz bir e, zeki yaşam formu veya e, bir başka bıdık mı çıkacak, onu da bilmiyoruz tabii ki. Ama bildiğimiz tek bir şey var. O da koltuk detayının gerçekten çok önemli olduğu ve bu önemli bölüm yetmiş altıda bize göz kırpabilir. Zaten yetmiş altıda tekrar gör-, göreceğimizi görüyoruz. Arka tarafta yanan şehir haritası var. Arkadaki binaları, arabaları ve şeyleri görüyorsunuz. Şöyle bakıyorum, acaba hani kestirebileceğim bir şey var mı diye, gözüme çarpan bir şey yok. Koltuk detayı ve ona bir ışık vurdurulmuş. Koltuk detayı önemli yerde bize göz kırpıyor. Bakalım bir sonraki bölümde neler olacak. Koltuk detayını daha detaylı görecek miyiz ya da sadece gördüğümüz koltuk olarak görmeye devam edeceğiz. Bu da ayrı bir soru işareti tabii ki ve e, yeni bir karakterimiz geliyor arkadaşlar. E, bayağı e, büyük bir large kameraman. Tabii large kameramanlardan biraz daha farklı bir kafa yapısı var. Hani daha çok böyle daha bir large, daha bir elit sınıfına girmiş bir large kameraman kafası. Tabii karakterimiz large kameraman kadar büyük mü olur onu bilmiyoruz. Normal bir kameraman, kameraman olma ihtimali var. Benim tahminim bu tip alfa kameramanın yerine geçecektir bir ihtimalle, ya da şu da olabilir. Alfa kameraman benliğini ve hissini bu bunu aktarmıştır. Alfa kameraman bu olarak çıkacaktır. Tabii uzak bir ihtimal ama neden olmasın, bu da bir ihtimaldir sonuçta. E, detaylara baktığımız zaman kolunda bir zırh ya da silah görüyoruz. Bakın şunun, şunun silah olma ihtimali çok yüksek. Blaster. Kolunda bir blaster olma ihtimali çok yüksek. Arkasında çok rahat bir şekilde e, roket launcher iticileri görebiliyoruz. Roket fırlatıcı diyorum, özür dilerim. E, iticileri görebiliyoruz rahat bir şekilde. E, kıyafeti biraz tuhaf. Elit sınıfa giren sert ve biraz tuhaf bir kıyafeti var. Neden bilmiyorum. Dalgalı böyle. E, kafasının üzerinde baktığımız zaman kafasının üzerine baktığımız zaman biraz e, şey, burada bir kamera bıdığı görünüyor. Hani oldukça e, şey e, nasıl desem, Alfa duruşu sergileyen bir kamera. Elit sınıfına giren bir kamera. Ee, belki de bu kamera large kameramandı. Şu topu toplu olan var ya, ama o daha bir büyüktü. Bu ise biraz sıska ve ince göründü bana. Neden bilmiyorum tabii ki ama e, önemli bir karakter olma ihtimali yüksek. Olmasa bile hikayeye etki edecek bir karakter olma ihtimali yine yüksek. Şöyle ya da böyle yeni bir karakter göreceğimizi e, düşünüyorum ben. Hani bu böyle gösterilip giden o basic kameramanlardan değil, ölüp şey ateş edip düşmanı öldürüp sonra ölen basic kameramanlardan olduğunu sanmıyorum. Ya da kafası koparılan arkadaşlarına yardım ettikten sonra kafası koparılan bir şekilde ölen large'lardan da olduğunu sanmıyorum. Bir şekilde çok daha farklı bir sınıfa e, dahil olacak yeni bir tür desek çok daha iyi olacak. Bulunduğu yere bakarsak e, konteynerin içi mi, şu şurası duvar, bakın merdiven var, bakın merdiven var burada, şu anda ışık çarpıyor, göremiyorum fazla ne yazık ki. Bakın burada merdiven var. Konteynerin içi mi, duvarın içi mi, bir yerin içi mi bilmiyorum ama siz onu yorumlarda bana bildirirseniz çok sevinirim. Burada gördüğümüz merdiven detayı bir şeye bakıyor. Dosta bak, dosta bakma ihtimali yüksek çünkü silahlar ve yer, şey yerde ve saldırgan bir tavır değil, e, bakış tavrı sergiliyor. Hani saldırgan saldıracağım veya öfkeli bir tavır yok. Normal bir bakış tavrı var. E, söyleyebileceklerim bunlar arkadaşlar. Yeni bir e, bıdık geliyor. E, koltuk detayı yine her zamanki gibi önemli ve bir sonraki bölümde neler olacağını belki görebiliriz. Ya da daha bir gizemli hale gelebilir koltuk, emin değiliz. Ve ya Astro ya da normal Skibidilerin burada bir savaşın içinde bir şey yapacağını görebiliyoruz ama ne olduğunu bölümde göreceğiz. Bizim elimizde olan şu an sadece teoriler. Sizin teorilerinizi de mutlaka bekliyorum. Yorumlarda görüşürüz efendim diyelim arkadaşlar ve teşekkür ediyorum. Bunu hazırlamak istedim. Hazırlamadan yatmak istemedim. Ben şimdi bunu saat on ikiye ayarlayacağım. Ben uyandığımda siz bunu çoktan izlemiş olacaksınız muhtemelen. Ee, teşekkür ediyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın efendim. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.